Çekilin yoldan, çekilin. Polis Franklin geliyor, çekilin.
Açın yolu, aç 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 aç. Polislerden iznimizi aldık. Olaylar varmış. Olaylara doğru gidiyoruz arkadaşlar, bakalım. Çekilin lan. Kanlı evde bir sıkıntılar varmış. Kanlı evin etrafında değişik yaratıklar görünüyormuş. Bir gidelim kanlı eve bakalım. Ama kanlı eve gitmeden önce şöyle dur bakayım. Ha. Tamam. Kanlı eve gitmeden önce etrafı da gezelim, böyle bir sorun var mı bakalım. Aç yolu, aç aç aç. Sıkıntı yoksa şuradan direkt kanlı eve çıkacağım zaten ileriden. Çekil bakayım. Abi sorun var mı? Abicim. Lan oğlum çöp konteyneri devirdik lan. <laughs> Kanlı eve şuradan çıkalım oğlum. Kanlı ev neredeydi? Ha şurada şurada, tamam geldim. Abi çekil lan, çekil lan. Evet geldim arkadaşlar. Sirenlerimizi kapatak şöyle. Gizli bir şekilde girelim. Arabayı da şuraya park edelim. Silahı çek lan silahı. Heh. Abi şöyle bir etrafa bakalım. Bir sorun var mı? Abicim bir sorun var mı? Bir sorun yok, tamam. Silahlarımız var değil mi? Var. Tamam. Abi kimse var mı? Hey aç kapıyı. Abicim ya kimse açmıyor oğlum. Burada birileri var mı? Ya çek de aman diyeyim, biri gelir öldürür de bizi. Tamam kimse yok değil mi? Tamam. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne içmişler lan burada? En son bir şeyler içmişler, bak bak. Vallahi cam bardağı var ha. Kahve bardağı var, tuz var, yemek yemişler burada. Birileri yemek yemiş öyle gitmişler ha. Oğlum bu hala sıcak. Bak bak. Hala sıcağı üstünde, yemin ediyorum. Buraya biri gelmiş, burada barbekü yapmış, mangal yapmış. Abi kimse yok mu? Abi şuna bak ya, hala taradığım zaman hala kanlar çıkıyor bak. Oha. Hatta dur şunu da tarayacağım lan. Hadi be. Oğlum nasıl kanlar çıkıyor, bak bak bak. Abi dur, bir an önce bunu bulmam lazım. Bir an önce ara etrafı, ara çabuk, ara Franklin çabuk. Aç aç sirenlerini aç. Ara etrafı. Abi gördünüz mü kanlı evde birilerini? Abi kimse yok mu burada? Kimse yok vallahi. Çekil çekil çekil. Aha şura niye açık lan? Dur lan. Buraya mı saklandı acaba? Oğlum buraya mı saklandın? Kapı da açık oğlum buranın lan. Neredesin sen? Aha durun arkadaşlar, bulacağım onu, bulacağım. Abi burada da kimse yok ya. Bir tane adam olsa bari ona sorarız ya. Yine kimse yok burada. Çatta mı lan? Oğlum çatta biri var mı? Bir dakika. Çatta da kimse yok. Güzel. Tamam burada kimse yok. Abi kapı açık ama. Oranın kapısı açık. Ulan dur lan, oraya bir tane bomba atacağım. Abi durun. Bir durun abi. Bir tane bomba atayım şöyle. Dur lan. Şöyle attım. Hadi. Patla. Kimse var mı? Oğlum kimse yok. Biri olsaydı çıkardı. Hatta dur şuradan bakalım. Aynen bak kimse yok. Vallahi kimse yok ya. Tamam. Bin abi arabaya, bin abi. Ara onu. Ara o kanlı evdeki adamı. Kim var orada? Adam mı var? Yaratık mı var? Vallahi bilmiyorum ya. Abi burada biri var mı? Ah bahçıvan abi. Abi şu iki sokak aşağıda bir tane adam varmış. Adamın evinde bir yaratıklar varmış. Gördün mü sen adamı?
Yok kardeşim, ben kimseye görmedim. Yürü git lan işine. Ben işimi yapıyorum. Beni engelleme lan.
Abi tamam, niye kızıyorsun ki ya? Lan 2 dakikada bir şey sorduk. Lan oğlum gel lan. Al lan. Al. Al ağzına yüzüne bir tane. Heh.
Gel lan. Al bir tane muştam var benim ha. Bak gördün mü muştamı? Bak şimdi bak. Suratına indirdim. Of, suratına indirdim yemin ediyorum. Öldü. Öyle geberir işte. Geri zekalı. Abicim. Oha yukarıda bir sürü adam var oğlum. Dur lan. Ablacım kaçmayın ne olursun, kaçmayın ne olursun. Şu iki sokak aşağıda birileri varmış abla. Abla gel ne olur. Abi bari sen gel ya. Nereye kaçıyorsunuz ya? Oğlum al lan. Öyle kaçarsınız öyle olur. Sen de al. Bir tane sorumu yanıtlamadınız lan. Geri zekalılar. Abi dur şu oturanlara gidelim ya. Oturanlara sorak bakalım ne var. Abla dur. Önce şu abiye sorayım. Abi. Abi iki sokak aşağıda bir tane adam varmış. Tamam mı? O adam evinde gizemli şeyler görüyor. Buraya falan kaçtı mı? Gördün mü sen? Abi sen nereye kaçıyorsun? Ne olursun kaçmayın ikide bir ya. Kaçıp durmayın ya. Allah Allah. Abla sen gördün mü? Abla sen de mi görmedin? Al o zaman su ağzını yüzüne. Bu da görmedi herhalde. Bu da konuşmuyor. Oğlum sizi gebertirim lan. He? Gebertirim. Oğlum vuramıyor mu lan? Dur bakayım. Daha whatever diyor. Daha whatever diyor. Görmüyor musun ben ne yapmaya çalışıyorum? Al lan. Geri zekalı seni. Böyle bayılın işte salak. Hadi gidelim. Etrafı biraz daha arayalım. Eğer olmazsa bir de akşam olmasını bekleyelim. Belki akşamları gelir yani. Devam et. Aç ababa ışıkları, ışıkları. Her şeyi aç. Güzel bir şekilde gidelim. Aha. Şunlar niye öyle duruyor, öylece duruyor lan? Dur bakayım çık oraya. Niye öylece duruyorsunuz lan siz? Nereye bakıyorsunuz lan? Orada ne var oğlum? Nereye bakıyorsunuz lan siz? Allah Allah. Gel bakayım sen de gel. Kesin siz var ya biliyorsunuz da söylemiyorsunuz ha. Kesin biliyorsunuz söylemiyorsunuz orada ne var olduğunu. Al o zaman sana. Geri zekalı. O adam kaçsın. Kaç lan, tamam sen kaç. Sana bir şey demem. Zaten ihtiyarsın. İki sokak ötede zaten geberip ölürsün. Şuna bak nasıl kaçıyor. Adam eziyor mu? Adam ezmedi ya. Şöyle vursaydım ezerdi adamı kesin. Neyse. Devam. Oğlum ne yapıyorsun? Böyle vurulur mu polis arabasına? Devam et. Abi kimse yok mu? Aha inşaatçı abiler kesin biliyordur. Burada çalışıyorlar zaten 7/24. Abi merhabalar. Abi siz bilmiyorsunuz mu? Ulan konuşsanıza. Konuşsanıza. Kimse konuşmuyor. Yemin ediyorum kimse konuşmuyor ya. Aha geldi. Al lan ağzına yüzüne. Güzel bir şekilde vurdum. Abi kimse konuşmuyor. Bir de silahçıya gidelim. Armorumuzu alak o zaman bari. Güzel bir silahlarımızı alak. Ondan sonra bir de akşam olmasını bekleyek bakalım. Akşam mı gizemli yaratıklar geliyor? Anlamadım ki ya. Kimse de bir şey demiyor. Kapat şunu. Silahçıya bir de silahçı nerede var en yakın? Ya ne oldu lan? Ne oldu lan? Evet şuradaki silahçı var. Oraya gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Hatta polis gibi gidelim. Bize bir şey, kimse bir şey demesin. Açılın yoldan, polis geliyor. Açıl açıl açıl. Şehrin en güvenilir, en hızlı polisi geliyor abi. Vallahi bak, oha 300'le gidiyoruz. Şehrin en hızlı polisi 300'le gidiyor yemin ediyorum. Abi merhabalar. Ben güzel bir tane hayvan gibi silah almaya geldim. En güzelinden ver bana. En güzelinden. Oo şu var ya en güzeline benziyor. Hayvan gibi mermisi de var herhalde. Dur. Oha. Şuna bak. Mükemmel oldu. Kesin aldım bunu. Ve mermiyi değiştir. Kutusunu aynen. Scope tak bir de kutusunu değiştir. Of mükemmel oldu yemin ediyorum. Minigun var mı? Minigun'a mermi al abi. Dur lan. Ne yaptık? Altını yap. Mermi al. Ah. Oğlum bundan da almamız lazım. Hayvan gibi al bundan. Al. Aynen. Bunda ne yapak? Bunu da altın yap. Evet. Şundan da al.
Mermiyi fulle fulle fulle. Bunda güzel bir renk yapak şöyle. Platinim yapak bunda. Hadi bakayım. Aa, bıçağın var mı? Bir de bana bıçak versen. Belki bıçak var mı onu? Bıçak ver bıçak. Aa, şu kocaman bıçağı ver bana aynen. Hah. Bakayım. Vallahi bu kocaman bıçağa benziyor. Tamam. Abicim teşekkür ederim. Bir de şuradan armor aldım mı benim iş tamam. Mükemmel bir şekilde tamam ben. Tamam. Armor da aldık. Hatta bir tane gözlük alak da bizi kimse görmesin lan. Yani bizi tanıyamasınlar. Bir de kapalı gözün var mı? Tamam. Çok güzel. Oğlum Franklin ne güzel oldun lan. <laughs> Dön lan ha. Tamam abi koş. Lan Franklin ne yapıyorsun lan <laughs> oğlum? Koş. Oğlum bize mesaj geldi. Bu kim lan? Bilinmeyen numara. İsmi değişik değişik. Diyor ki kanlı eve gel çabuk diyor. Seni orada bekliyor olacağım diyor. Oha oğlum bu kim? Bu numara kim? Ta hiç tanımıyor. Farklı ismini de rastgele sallamış. Random bir numara. Abi çabuk ve çabuk gitmemiz lazım şu an kanlı eve. Kanlı evde olması lazım büyük ihtimalle. Bu kim lan oğlum? Dur bakayım, merak ettim yemin ediyorum lan. Abi bas. Bas abi bas. Arkadaşlar kanlı eve gelmiş. Kanlı evde bizi bekliyormuş. Oğlum kesin var ya güçlü bir şey. Silahı da çekmiştir var ya. Bunlar kim ya? Kanlı eve geliyormuş. Her zaman kanlı evdeki adamları öldürüyormuş ya, bomba atıyormuş oralara. Dur bakalım bu sefer anlayacağız. Bu sefer polis gibi gideceğiz var ya, onu korkutacağız, anlayacağız kim olduğunu. Oğlum geldik bakalım. Evet gel şuradan. Lan bu kim? Abo oğlum bunlar kim lan? Arabaya koy şuraya. Gizli şekilde şuradan gir bakayım oraya. Oğlum bunlar kim? 2-3 kişilerdi lan. Abi abla pardon abla. Abla seni öldürdük yanlışlıkla, kusura bakma. Allah belanızı vermesin. Lan nasıl tarıyorlar? Çık lan şuraya. Atla şuradan çatıya. Lan Franklin atlasana. Tamam çatıya geldik. Oğlum kanlı ev değil mi bura? Aynen kanlı ev. Lan oğlum Wilson. Vallahi Wilson. Biri Wilson. Diğeri Superman herhalde lan. Oğlum hala kanlı evden kanlar çıkıyor. Yemin ediyorum hala çıkıyor. Nereye gitti oğlum bunlar? Beni görünce kaçtılar herhalde lan. Oğlum nereye gittiniz? Aha Wilson burada. Vallahi Wilson burada. Diğerleri nerede? Wilson gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha biri burada. Oğlum ne yapıyorsunuz burada siz? Tara. Kaç kaç kaç. Abi kanlı eve bak hele ya. Kanlı evin var ya. Her yerindeler. Yaratıklar gelmiş. Gel lan. Wilson nerede? Superman nerede oğlum? Bunlar nereye kaçtı? Aha kaçıyor hala. Al lan. Al lan. Abi ez onu, ez onu, ez onu abi ez. Abi ezmedin mi sen, nasıl adamsın? Çık lan yukarı. Aha oğlum üçü birden geliyor. Hadi lan. Abi bu gerçekten Superman mi? Harbi Superman. Vallahi Superman. Bak. Vallahi Superman. Abi dur, bunları nasıl öldüreceğiz biliyor musun? Bak. Çek şunu. Aynen çek. Hatta roket atak, roket. Çek roketi. At bir tane şuraya. Lan Wilson ne yapıyorsun? Patlattım. Patladım mı? Abi buraya saklandı. Oğlum bir de geldi buraya saklandı. Dur bakayım. Geleni şuradan bir dakika. Geleni hatta şunu da tarayacağım. Aynen bunu da tarayacağım. Gel. Geldin ha, tarayacağım seni. Abi Wilson var. Superman var. Ve bir de farklı bir tane Troll Face var. Oğlum bunlar kim? Kanlı evde ne yapıyor bunlar? Bak hala burada. Aha öldürdüm. Troll Face öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Abi şunu atla. Atla şuradan. Atlayamıyor da ya Franklin. Abi Superman geliyor. Superman geliyor. Superman. Oğlum bu nasıl adam? Bak bak her yere tırmanıyor. Oğlum çok güzel şekilde tırmanıyor yemin ediyorum. Wilson neredesin lan? Hala burada mısın?
Oğlum Wilson da gitmiş. Wilson da kaçmış. Nereye kaçtınız? Kan evin içine mi girdiniz lan? Oğlum tara. Tara. Oğlum tarıyor. Neredesin? Nereden tarıyor lan bu beni? Lan buraya kaçmış ya. Al lan. Al lan. Allah ağzına yüzüne taradık. Bir de roket atak şöyle. Al şu arabayı da patlatak. Patlayamadı ya araba ya. Oğlum neredesiniz lan? Acaba dur. Kanlı evin içine bir tane büyük adam mı var ki? Aha. Aha geldi. Vallahi geldi. Süpermen geldi arkadaşlar. Evi de patlatıyorum. Onu da patlatıyorum lan. Oğlum patlayın artık. Tara. Tara kimseniz ölün lan. Wilson kaldı tek değil mi? Aynen Wilson kaldı. Oğlum bu nasıl bir adam lan? Vallahi bu evde ne yapıyorlar? Bu evi niye öldürmeye geliyorlar? Bu evdekiler niye öldürüyorlar bunları ya? Abi evi hala taradım. Evi hala patlatıyorum ama hiçbir şey olmuyor be. Şuralara atak lan, belki buralardan olur. Oğlum hala olmuyor. Açın kapıyı lan. Kapıyı da açmıyorlar. Pencereleri açın, kırın. Vallahi kimse açmıyor. Abi bu Wilson nerede? Wilson nereye saklandı? Wilson! Neredesin lan sen? Aha hala burada. Burada burada hala burada. Oha tara. At bomba. Bomba at. At bomba. Öldün mü? Öldün mü? Vallahi öldü. Abi bu da öldü. Wilson da öldü. Superman de öldü. Trollface de geberttik. Tipine bak lan. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Oha. Öldür iyice tara. Tamam. Oğlum bunlar nereden çıktı bir anda? Kanlı evde ne yapıyor bunlar? Eve bak hele. Hala sıktığımda hala geliyor ya. Hala kan geliyor. Abi bunlar inanılmaz bir evde. İnanılmaz derece ne yaptığını hala anlamadım ya. Bize bu mesaj attı. Kesin var ya. Ya Wilson attı ya Superman attı ya da Trollface attı. Bize üçünden biri gizli numaradan mesaj attı kanlı eve gel diye. Bizi öldürmeye çalışacaklardı ama öldüremediler. O çelik yeleği iyi ki aldık. Almasaydık geberiyorduk. Abi bir tane daha geldikleri zaman var ya, bir daha gelirlerse eğer bunlar var ya, roket manyağı yapacağım. Bunları hayvan gibi roketleyeceğim lan. Oğlum inanılmaz ya. Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu hemen var ya gidelim polislere anlatalım ve o evi korumaya alsınlar ya. Cidden o evi korumaya alsınlar. Dur. Abi durun. Hemen karakola, en yakın karakola gidelim. En yakın karakol nerede? Oğlum arabanın üstüne düştük. Altına atladık. Nasıl oldu ya? Gidelim. Ha şuradaki karakol aynen. Şurada bir tane vardı. Dur bakayım. Aynen geldik. Abi polis abi. Ama bura olmaz ya. Dur buraya girilmiyordu. Diğer karakolun içine girmemiz lazım. Bu polislerle değil müdürle konuşmamız lazım. Tamam geldik. Lan ne oluyor? Oğlum adam soymuşlar lan. İnin lan arabadan. Oğlum 2 dakika polis arabasına gerek dedik. Adam soymuşlar. Oğlum dur lan, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum vallahi adam soymuşlar lan. Alın. Abi senin aracın bunlar mı soydu? Bunlar mı soydu abi? Al abim al. Bin motoruna güzel bir şekilde git, tamam mı? Ne oldu? Ne diyorsun abi? Param mı vereceğim bana? Ne oldu lan? Oğlum motoruna binip gitsene işte. Ben bineyim lan yoksa. Ben binebiliyor mu? Vallahi bindim. Oğlum ben buna gideyim lan. Harbi ben buna gideyim lan. Abi motorunu aldım ha, hakkını helal et, sen de şey al. Şu polis aracını al. O daha iyi. Eminim o daha iyi. Onunla gez. Abi <laughs> tamam, adamın motorunu aldık. Bu motor çalıyorlarmış şerefsizler. Ha polis karakol neredeydi lan? Ha şuradaydı, dur dur. Yanlış gidiyor.
Abi bu ne kadar yavaş bir motor ya. Bunu niye çalmak istesinler iki kişi? Bunu çalıp nasıl kaçacaklar? Yap yavaş motor. Abicim. Polis abi. Polis abi. Neredesin? Sen değilsin değil mi? Sen de değilsin buranın müdürü. Buranın müdürü kim lan? Buranın müdürü yok mu? Abi açılmıyor kapı. Nerede lan buranın müdürü? Buralar açılmıyor mu lan? Açıldı tamam. Bura açılıyor mu? Burada var mı biri? Burada yok kimse. Abi buranın müdürü nerede ya? Gördünüz mü buranın müdürünü? Aha burada lan. Ama açılmıyor bura. Dur şöyle girek bari buraya. Abi merhaba. Abi kanlı eve gittim. Görüyor musun? Üstüm başım her yerim kan. Kanlı evdeki bütün savaşçıları öldürdüm. Artık ora güvenli halde. Ama orayı yine de koruyun, tamam mı? Oraya bütün polisleri oraya yığın. Polis arabalarını falan hepsini oraya yığın. Orayı kesin ve kesin koruyun. İnanılmaz derece zordu. Bak abi üstüme başıma bak. Ne olursun ya. İnanmıyorsun ama cidden üstüme başıma hep kan içinde. Orayı lütfen koru. Barikatları falan hepsini ör abi.
Tamam kardeşim tamam, ben orayı hallederim. Ben onlara söylerim. Tamam, beni meşgul etme, hadi defol git ya.
Abi sen nasıl polissin ya? Allah Allah. Tamam gidiyorum ya. Arkadaşlar polise iyilik de yapılmıyor. Şu halimize bakın. Orayla savaştık ya. Polislerin işini biz yaptık. Orayla savaştık ama yine de yaranamadık polislere. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle polislere bir baskın mı yapsak lan? Ha? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Polisleri bir tarayak mı şöyle? Ağzını yüzünü tarayak lan gel. Hadi bakayım. Oğlum siz nasıl polissiniz lan? Ha? Nasıl polissiniz lan? Al lan. Taradım. Vallahi taradım. Buradan çıkan öldürürüm. Buradan çıkan öldürürüm. Çıkan öldürürüm. Nasıl polissin lan sen? Çıkan öldürürüm oğlum, çıkmayın diyorum lan. Allah Allah. Öyle geberirsin işte. Abi sen neredesin? He? Sen neredesin? Gel seni de öldüreceğim gel. Aç kapıyı. Al. Geber. Abi polislere baskın yaptık. İçeriye de bombalayak şöyle. Al lan. Al lan. Geberin. Hepiniz geberin. Tamam. Vallahi patlattık her yeri. Hadi çık. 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 Kapıdakileri patlattık değil mi? Vallahi patlattık. Tamam. Abi bunlar oğlum nasıl polisler ya? Abi mükemmel şekilde patlattık vallahi, kaç. Kaç bizim diğer polisler gelmeden şöyle bir kaçak da hemen. Tamam. Oğlum bu motorun tekeri patlak lan herhalde, ondan gitmiyor. Dur bakayım. Harbi motorun tekeri patlatmış ya. Abi tekeri hemen tamir et dedim yoldan, hemen arkadaşlar çağırdım, hemen tamir ettiler. Harbi patlakmış bak hele. Ondan yavaş gidiyormuş bak, yavaş hızlanıyormuş ondan hatta bak. Gördün mü şimdi iyi hızlanıyor. Yok lan yine yavaş hızlanıyor lan. Tekeri de patlakmış da onunla ilgisi yokmuş <laughs> arkadaşlar. Tamam onunla ilgisi yokmuş. Abi gidelim. Güzel bir şekilde şu günümüzü bitirelim. Lan devam et abicim. Devam et, devam et, devam et. Güzel bir şekilde günümüzü şurada bitirek. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim şöyle. Gün batımı eşliğinde. Evet bas abi bas. Oğlum bu motor da turboya basınca niye ön kaldırıyor lan? Oha. Abicim çekilin. Çekilin abicim çekilin. Yeni motorum nasıl ama of mükemmel motorum var. Vallahi mükemmel. Hatta günü nerede bitirelim biliyor musun? Şu ekibin içinde bitirelim. Arkadaşlar içeceklerini almışlar. Abimiz gitar çalıyor. Vallahi mükemmel bir gün. Abi çok güzel çalıyor. Helal olsun lan. Daha çok böyle GTA 5 videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Deli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay amigos.